Kadar artacak. E, Deutsche Bank demiş ki e, Merkez Bankası enflasyonla mücadele ediyor. E, dolayısıyla demiş yüzde otuzun artışında, yüzde otuzun üzerinde bir artış Merkez Bankası'nın enflasyonla mücadelesini çok zorlar. yüzde yirmi beş otuz iyidir demiş. E, <laughs> dolayısıyla Merkez Bankası'nın beklentisi de buymuş, iddia o ki. E, asgari ücret ve emekli aylıklarına son zamlar düşük kaldı. E, geçmiş dönemlerin telafisi yapılmadı. Yüzdelerle, yüzdelerle bir maaş artışı yapmak e, zaten anlamsızlaştı. Dolayısıyla iğneden ipliğe her şeye zam devam ediyor ama asgari ücrete, emekliye, memura zam yok. Şimdi yıllık on yedi bin iki liralık asgari ücret var. Buna yüzde yirmi beş zam yapılırsa iki bin yirmi beş Ocak'ta asgari ücret yirmi bir bin iki yüz elli lira olacak. Bozdurur bozdurur harcar, harcarız artık. on iki bin beş yüz liralık emekli maaşı da on beş bin altı yüz yirmi beş lira olacak. Bakar mısınız? Aralıkta, Ocak'ta yani alacak, alınacak zamlar. Ee, böyle isteniyor, böyle enflasyonla mücadele böyle yapılırmış. Hani e, yediğiniz hurmalar misali.